Merhaba arkadaşlar. İdil şimdi marketçi oldu. Benim de bakın çok param var. Gideceğim marketine. Güzel güzel alışveriş yapacağım. Merhaba İdil Hanım. Açık mısınız? Benim çok param var da buradaki her şeyden almak istiyorum. Ee, mesela şu Barbie bardak sizin mi, satılıyor mu?
Satılma beşim.
Bir bakabilir miyim?
Şöyle.
Başka yok mu ondan?
Yok.
Ay ne kadar güzel. Keşke benim.
Ama bunu teyzem almıştı. Annemi.
He, o yüzden bana satmaz mısınız para versem? Olur mu?
Ama ama olmasın.
Neyse tamam. Te teyzeniz aldıysa almayayım. Tamam. Ben şu paralarımı...
Eda teyzem sadece üç teyzem.
Eda mı Seda mı?
Eda.
<laughs> Seda.
Değil mi anne? Seda.
Evet. Buyurun oturun siz kasaya, ben şöyle bir alışveriş yapayım. Oturun. Bana bir sepet verir misiniz, paralarımı içine koyayım?
Hayır.
Heh, ay çok güzel.
Ama ödemesiz bir sepet.
Tamam, şöyle paralarımı koyayım. Alışveriş yaptıktan sonra vereceğim size. Oturun buyurun.
Ama bu, bu da o, o, bir, o, bu da ödeniyor.
Ha, tamam, bunu da alırım o zaman.
Bu da paya veriyor.
Tamam, param kalsın mı içinde şimdi?
Koyamaz.
Kalamaz mı? Tam parasını ödeyeyim ben bunun. Kasadan geçirin. Parasını ödeyeyim. Benim olsun, paramı koyayım. Buyurun. Madem öyle. Geçirin dıt diye.
Dıt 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 dıt.
Ne kadardı?
İki yüz.
iki yüz. Vay canına. Peki buyurun. Fırsatçı bu kız ya. Buyurun bunu da alın.
Bir tane yeter.
Ha, o zaman yüz lira. İki tane olursa iki yüz lira. Kaç liraydı?
İki, dört.
Ne diyorsunuz abi? <laughs> Bir anda dört yüze çıktı. Tamam, yüz lira yeterse yüz lira kalsın sizde. Heh, ben şöyle paralarımı koyayım. Alışverişim.
İstersen, isterseniz bu kartı çocuğunuz beyni arayabilirsiniz.
Hangisine? O ne ya?
Para, bu, bu da artı oyuncak para.
Ha, oyuncak para mı? Yok, ben onu istemiyorum. Ben şu doktor setini çok merak ettim. Bunun içini açabilir miyiz?
Tabii istiyorum.
Ay, dolu mu? Wow, süper. Bir açalım o zaman.
Nereden biliyor musun?
Nereden?
Ben göstereyim kapatır.
Tabii. Tabii.
Bak şöyle. Böyle.
Bence yatırıp açın da dökülmesin içindekiler. He. Wow, bayağı dolu. Doktor bonesi bile var. İğne, ateş ölçer. Aa, çok çok beğendim.
Ve biz annem almıştı bunu da bana satmıştı.
Hmm. Ne yapmıştı?
Annem göndermişti bunu da bana.
Ha, tamam, ben bu seti almak istiyorum. Kapatın. Ne kadardı bu?
İki yüz lira.
Bir şeyden geçirin, kasadan, yanlış olmasın.
İki yüz lira.
Tamam, kasadan geçirin, bir iki yüz diyorsunuz. Ay kapatamadım hanımefendi. Nasıl kapanıyor bu?
Tamam.
Bak.
Heh, tamam. Kasadan geçirin bakalım fiyatı ne kadarmış.
Cip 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 cip.
Hı. İnşallah çok pahalı değildir. Gerçi paralarım var ama ne kadardı?
Dokuz.
Çok çok yüz ne demek? dört yüz mü? Tamam. yüz, iki yüz,
Dokuz.
üç yüz,
Dokuz işte.
dört yüz. Of, bütün param bitti ya. <laughs> İki sepete dolandırdı beni bu galiba. Neyse, çok güzel şeyler aldım. Şey pardon, onu benim evime kargolayabilir misiniz? Ben onu taşıyamam da.
Sekiz. Ben.
Tamam, siz kargolarsınız. Ben bir de şunu çok beğendim. Ee, burada bir pony var. Bir de kaykay var.
Onlar
Ah, paralar sığmıyor kasaya. İsterseniz şu alta koyun, sonra koyarsınız kasaya. Ben alışverişimi yaptıktan sonra.
siyah.
Yırtılmasın paralar. Olur mu?
Siyah siyah.
İdil Hanım, beni dinliyor musunuz hanımefendi?
Dur siyah siyah ben size ayarlayacağım.
Ha, tamam, sığsın. Sığdırın bakayım. İsterseniz ben katlayayım güzelce. Yırtılırsa o para geçmiyor çünkü.
Anne.
Ay İdil bütün paraları yere düşürdü. Ver bana. Ver.
Katliye.
Yerdekileri de getir bana. Ben hepsini düzelteyim sana şimdi, gel.
Katliye sonra bana ver, ben su yapacağım.
Heh. Tamam. Ver bana. Şöyle düzeltelim. Dur bir dakika. Heh. Şöyle koy bakalım. Hiç bozmadan. Hı, bakayım. Kapanmıyorsa da açık. Ha, süper. Harikasınız. Şimdi alışverişime devam ediyorum. Ben burada bir kaydırak ve pony gördüm. Hanımefendi, benimle ilgilenir misiniz marketçi hanımcığım?
Böyle.
Tabii. Şimdi bu pony ve kaykayı nasıl kullanıyoruz? Nasıl oynatıyoruz? Bir gösterebilir misin?
Böyle. Bak. Dön. Dön.
Tamam.
Dön.
Kaydıraktan mı kayıyor? Nasıl oluyor? Merdivenden iniyor. He, wow. Güzel mi yani? Bu eğlenceli mi? Kızım beğenir mi acaba?
Eğlendeye.
Tamam, ben bu ikisini de alayım. Bunların fiyatını bir de şu tepsiyi alayım, içine koyalım. Hmm, çok güzel. Fiyatını öğrenebilir miyim hanımefendiciğim?
El sayı hem de kar.
Ay, Elsa'lı. Çok beğendim. Elsa ve Anna.
Anne.
Efendim?
Bu kar var ama niye hep bizim karımız hep olmuyor?
Evet, İstanbul'a kar yağmıyor çünkü, o yüzden. Geçen sene yağmadı. Ondan önce de sen küçüktün, hatırlamazsın. Yine az yağdı.
Neyse. Bunları kasadan geçirir misiniz? Ben ödemesini yapayım size.
Şöyle.
Ne kadar tuttu çok merak ettim. Bu market çok pahalıymış arkadaşlar. Bütün param bitti bakın. Sadece iki yüz liram kalmış. İnşallah iki yüz lira tutar da fazlasını tutmaz. Çünkü ödeyemem yoksa.
Orada tutabilir bunlar.
Bir kasadan geçirin de merak ettim ne kadar tuttuğunu hanımefendiciğim.
Bakayım.
Hmm, bakalım ne kadar tutacak. Hı hı. Ay inşallah pahalı değildir. Param yeter ya. Az param kaldı ya. Şu doktor setine çok para harcadım arkadaşlar.
Tıt tıt tıt.
Heh. Ne kadar tuttu hanımefendi?
Çok.
Kaç çok?
Çok.
iki yüz mü? yüz mü iki yüz mü?
Bu
O çok. Ben onun hepsini veremem. iki yüz olsun lütfen. iki yüz liram kaldı.
zaten bu çok gibi geliyor benim.
Heh, heh. Çok mu? Tamam. O zaman ben katlayayım parayı da. Siz kasanızı öyle koyun. Şöyle vereyim. Hı.
Hayır.
Buyurun.
Ay.
Tam tepside verin bana. Tepsiye koyun hepsini. Ponimi ve kaydırağımı, merdivenimi alayım.
Bu maden değil.
Ne bu?
Bu kaykay.
Ama kaydırak yeri yok. Emin misin kaykay olduğuna?
Şimdi bak buraya atladım.
Merdivenden iniyor. Ha, merdivenden mi kayıyor?
Evet.
He, peki.
Bu maden değil, bu kaydırak.
Ha, kaydırak merdiven şeklinde mi kaydırak?
Evet.
Anladım. Çok güzel.
Bunlar bu suyun tadından eğri.
Eğlenir mi?
Çünkü bu ye.
Sever mi benim kızım?
Sever.
Tamam. Ben e, tepsiyle birlikte alabilir miyim hanımefendi?
Ama daha bunları demedim. Bir, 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 bir.
Ay onlar da parası içinde değil mi? Hepsi iki yüz değil mi? Sadece bu mu iki yüz yoksa?
Bu da güzel.
Ha, hepsi içinde iki yüz olsun. Tepsi, kaydırak ve pony. Hepsi iki yüz. Anlaştık?
Ben hepsi kasaya versin.
Yok artık. <laughs> Ben şu iki yüzü vereyim de hanımefendiciğim, gideceğim daha markete. Ay kasa düştü. Allah seni.
Anne.
<laughs> Kaldır kaldır. Ay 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 tüh. Kırıldı mı, bir şey oldu mu hanımefendi?
Sana sana.
Tamam. Buyurun vereyim ben size paranızı.
İşte.
Sepetim bu benimdi, parasını ödedim. Ee, tepsimi ve onları aldım. Kaydırak, pony, doktor seti ve bunlar. Hepsine yedi yüz lira ödedim arkadaşlar. Sizce pahalı mı?
Pa.
Bence bu kız beni biraz kazıkladı gibi bu. Bu market çok pahalıymış. Neyse ben gidiyorum. Güzel şeyler aldım.
Bunda aş, bunda aş, bunda aş.
Tamam. Yok bunu almadım. Bunları. Şunu bana kargolar mısınız? Sadece onu istiyorum. Evime yollayın, olur mu? Ben gidiyorum. Kolay gelsin size. Görüşürüz.
Bunu.
Hoşça kalın. <laughs>